AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Edirne Valiliği Koordinasyonu'nda Edirne Sosyal Dayanışma Merkezi, Umurbey Sosyal Hizmet Merkezi, Halk Eğitimi Merkezi Ayşe Kadın Kurs binasında maske üreten usta öğreticileri ziyaret ederek maske üretimi yapılan alanda incelemelerde bulundu. Başkan İba'ya Edirne Halk Eğitimi Merkezi Müdürü İlhan Dinç eşlik etti. İBA günlük üretilen maskeler hakkında usta öğreticilerden bilgi aldı. Edirne Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü bünyesinde oluşturulan atölyelerde öğretmenler ve kursiyerlerden oluşan 47 kişilik ekiple günde 14.000 maske üretimi yapılıyor. Üretilen maskeler Edirne Valiliğine teslim edilerek valilik koordinasyonunda kamu kurumlarına ve vatandaşlara dağıtılıyor. Başkan İBA yeni tip koronavirüs salgınına karşı maske üretimine katkı veren usta öğreticilere teşekkürlerini iletti.